Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, son dersimizde namazın cemaatle kılınması konusuna başlamış, bu konu etrafında bazı konuları değerlendirmiştik. Bugünkü dersimizde de bu konuyla ilgili, yani namazların cemaatle kılınması konusuyla ilgili e, geriye kalan e, birkaç konumuz var. Onları tamamlamayı ümit ediyoruz. Cemaate gitmemeyi mübah kılan özürler nelerdir? Bu konuyla e, bugünkü dersimize başlayacağız inşallah. Yağmur ve çamur, şiddetli soğuk ve şiddetli sıcak, canına ve malına tecavüz korkusu, e, aşırı karanlık, borcunu ödemekte güçlük çekenin hapsedilme korkusu, körlük, felçli olmak, bir el ile ayağın veya sadece bir ayağın kesik olması, hastalık, aksaklık, kötürüm olmak, yürüyemeyecek derecede ihtiyar olmak, fıkıh ilmini öğretmek ve öğrenmekle meşgul olmak. Tabi bu durumda mümkün olduğu kadar e, cemaate devam etmeyi yine hedeflemek gerekiyor. Gönlünün arzu ettiği yemeğin hazır olması, yolculuğa çıkmak üzere olmak, bir hastaya bakmakla yükümlü olmak, şiddetli rüzgarın olması, tuvalete çıkmak için sıkışık olmak gibi e, sebepler dolayısıyla cemaate gidemeyen kimse e, özürlü sayılır ama şartları e, takip ederek cemaate katılmaya devam etmesi tavsiye edilir kardeşimize. Cemaatin namazda imama uyup uymayacağı şeyler, yerler neresidir? Bu konuyu da e, biraz daha detaylı bir şekilde ele almak istiyorum. Çünkü e, cemaate iştirak ettiğimiz zaman ya imam olarak ya cemaat olarak e, namazda camide bulunuyoruz. Dolayısıyla imam da olsak, cemaat de olsak bu konuları derinlemesine bilmek, nerelerde hocamıza uyulur, nerelerde uyulmaz, e, hem hocamız açısından hem cemaatimiz açısından önemli bir konu kardeşlerim. İmama uyan kimse imam tekbiri aldıktan sonra tekbir alır ve sadece Sübhaneke duasını okur. Fatiha ve sure okumaz. İmam ile birlikte rükûya varınca üç defa Subhane Rabbiyel Azim der. İmam Semiallahu limen hamideh deyip rükûdan kalktığında, doğrulduğunda imama uyan kişi ayakta Rabbena ve lekel hamd der. Secdelerde de üç defa Subhane Rabbiyel A'la der kardeşlerim. Malum olduğu üzere üç ve dört rekatlı farzların ikinci rekatlarında ilk oturuşta Ettehiyyatü duası okunur. Cemaat de bunu kendisi okumalıdır. iki, üç ve dört rekatlı namazların son oturuşunda Ettehiyyatü, Allahümme salli, barik Ya Rabbena atina Rabbena firli ve bunlardan başka Efendimiz Aleyhisselam'dan bize ulaşan bazı dua cümleleri var. Bunları e, imamımız da hocam, e, cemaatimizde kendileri okurlar. İmam ile namaz kılan bir kimse rükuda üç kere Sübhane Rabbiyel Azim demeden imam rükudan kalkıp doğrulsa kendisi tesbihleri tamamlamayı beklemez. Hemen imam ile beraber kalkıp doğrulur. Secdelerde de üç kere Sübhane Rabbiyel A'la cümlesini bitirmeden imam kalkacak olsa tesbihleri tamamlamayı beklemez. İmama uyarak hemen cemaat kalkmalıdır. Dört rekatlı namazların birinci oturuşunda ettehiyyatü bitirmeden hocamız üçüncü rekata kalkarsa imamın arkasında kılan kişi isterse imamla birlikte hemen kalkar, isterse ettehiyyatüyü tamamladıktan sonra kalkabilir. Kişi son oturuşta ettehiyyatüyü bitirmeden imam selam verirse ettehiyyatüyü bitirdikten sonra e, hocamızın arkasında cemaat olan kişi e, ettehiyyatü duasını bitirdikten sonra selam verir. Cemaatten biri ettehiyyatüyü bitirdiği halde Allahümme salli, Allahümme barik ve diğer duaları bitirmeden hocamız selam verirse salavat ve duaları bitirmeyi beklemez. Bu kardeşimiz hemen imama uyarak selam vermelidir. Vitir namazında kardeşlerim kunut duasını bitirmeden imam rüküye varırsa, kunuttan biraz okumuş ise imamla beraber rüküye varır kardeşimiz. Eğer kunuttan biraz okumadan imam rüküye varırsa imama rüküye yetişecek şekilde kunuttan biraz okur ve hemen rükuda hocamıza yetişir. İmam fazladan secde yaparsa cemaat ona uymamalıdır. İmam selam vermek üzere namazın sonunda oturduktan sonra unutarak ayağa kalkarsa cemaat ona uymaz. İmamın yanıldığını hatırlatmak için Subhanallah der. Eğer imam kalktığı fazla rekatın secdesine varmadan önce geriye dönüp oturursa cemaatle beraber selam verir ve sehiv secdesi yaparlar. Eğer hocamız namazın sonunda oturduktan sonra yanılarak kalktığı fazla rekatın secdesini yaparsa cemaat imamı beklemez, kendi kendilerine selam verirler ve namazlarını tamamlamış olurlar. İmam namazın sonunda oturmadan ayağa kalkarsa cemaat burada hocamıza uymaz, Subhanallah diyerek onu geri dönüp oturması için uyarır. İmam yanıldığını anlayarak hemen geri dönüp oturursa birlikte selam verirler ve sehiv secdesi yaparlar. Eğer hocamız geri dönüp oturmadan ve fazladan kılmakta olduğu rekatın secdesini yapmadan önce cemaat kendi kendilerine selam verirlerse cemaatin namazı bozulur. Eğer imam secde yaptıktan sonra selam verirlerse bu defa hem imamın hem de cemaatin namazı bozulur. Bu namazın iade edilmesi gerekir. İmam namazda beş şeyi yapmazsa cemaat de bunları yapmaz kardeşlerim. Nedir bunlar?
Kunut, bayram tekbirleri, birinci oturuş, tilavet secdesi ve sehiv secdesidir. Hocamız bunları terk ederse cemaatimizde, cemaatimiz de bunları yapmamalı. İmam dört şeyi yaparsa cemaat ona uymaz. Fazladan secde, bayram tekbirlerinde fazlalık, cenaze tekbirlerinde fazlalık, namazın sonunda fazla rekata kalkarsa cemaatimiz bu durumda hocamıza uymamalıdır. Dokuz şeyi imam yapmasa cemaat yapmalıdır. Nedir bunlar? İftitah tekbirinde elleri kaldırmazsa cemaatimiz kaldırmalı. Sübhaneke duasını okuma. İmam Fatiha'da olduğu sürece e, Sübhaneke duasını cemaatimiz okumalı kardeşler. Yine rükû tekbirleri, sücud tekbirleri, rükûda tesbih, secde tesbih, rükûdan kalkarken semiallahu limen hamide, ettehiyyatü duasını okumak, selam vermek ve teşrik tekbirlerini hocamız getirmesi yapmasa bile cemaatimiz bunları yapar kardeşlerim. Evet, imamın yerine cemaatten birinin geçmesi konusu var. Biz buna istihlaf diyoruz. Yani hocamızın kendi yerine birisini e, halef tayin etmesi diyelim anlaşılması açısından. Namaz kıldırırken abdesti bozulan e, imam vakit geçirmeden burnu kanıyormuş gibi elini burnuna tutarak yerinden ayrılır ve cemaatten imamlık yapabilecek birini ya işaret ederek veya tutup mihraba getirerek yerine geçirir. Sözle sen benim yerime geç ve namazı kıldır demez. Eğer söz söylerse hem hocamızın hem de cemaatin namazı bozulmuş olur kardeşlerim. Evet, cemaatle namaz konusunda bir de dikkat etmemiz gereken önemli bir başlıkta bir namazı bırakıp farza yetişme. Böyle bir durumla karşılaşırsak ne yapmalıyız? Bir namaza başladıktan sonra o namazın özürsüz olarak bozulması haramdır kardeşlerim. Ancak tek başına kılan bir kimsenin cemaatin faziletini kazanmak maksadıyla namazı bozması caiz görülmüştür. Bir kimse tek başına farz olan bir namazı kılmaya başladıktan sonra yanında cemaatle namaz kılınmaya başladığı takdirde eğer tek başına namaz kılan kimse henüz birinci rekatın secdesini yapmamışsa ayakta bir tarafa selam vererek namazını keser, bozar ve imama uyarak cemaate dahil olur. Eğer birinci rekatın secdesini yapmış ve kılmakta olduğu farz namazı dört rekatlı ise bir rekat daha kılarak iki rekatı tamamlayıp selam verdikten sonra imama uyar ve farzı onunla kılar. Kendi başına kıldığı iki rekat namaz nafile namaza dönüşmüş olur. Tek başına namaz kılan kimse eğer dört rekatlı namazın üçüncü rekatının secdesini yaptıktan sonra yanında cemaatle namaza başlanmış ise artık bu namazı kesmez, dört rekatı tek başına tamamlar, sonra imama uyar. Fakat bu durumda farz olan namaz kendi başına kıldığı namazdır. İmamla beraber kıldığı namaz ise nafile namaz olur.
Ancak böyle bir durum ikindi namazında olmamalıdır. Çünkü ikindi namazından sonra nafile namaz kılmak mekruhtur. Bu sebeple ikindi namazını tek başına kılarken yanında cemaatle namaza başlandığını gören kimse eğer namazın üçüncü rekatının secdesini yapmış ise bu namazı tamamladıktan sonra imama uymaz kardeşlerim. Sabah ve akşam namazlarının farzlarını kılarken henüz ikinci rekatın secdesini yapmamış ise namazı kesip kişi cemaate e, dahil olmalı, imama uymalıdır. İki rekatın secdesini yaptığı takdirde kılmakta olduğu farzı tamamlar ve artık imama uymaz. Çünkü sabah namazından sonra nafile namaz kılınmayacağı gibi akşamın farzından sonra da üç rekatlı bir nafile namaz söz konusu değildir kardeşlerim. Eğer öğle namazının dört rekatlı ilk sünnetine başladıktan sonra cemaatle namaz kılınmaya başlanırsa iki rekatı kılıp selam verir kişi ve imama uyar. Üçüncü rekatın secdesini yapmışsa dört rekat sünnetini tamamlar, sonra imama uyar. Farzı cemaatle kıldıktan sonra önce öğlenin dört rekat sünnetini kaza eder, sonra da iki rekat sünnetini kılar kardeşimiz. Kişi camiye geldiği zaman farza başlanmışsa sünneti kılmayla meşgul olmamalıdır. Hemen imama uymalıdır. Ancak sabah namazının farzı kılınırken camiye gelen kimse sünneti kıldığı takdirde imama ikinci rekatte ettehiyyatı okunurken yetişeceğini anlarsa önce sabah namazının sünnetini kılmalı, sonra imama uymalı. Eğer ettehiyyatı okunurken de yetişemeyeceğinden korkarsa o zaman sünneti kılmadan imama uyarak farzı kılmalı, sünneti daha sonra kılmamalıdır. Eğer kılınan öğlenin farzı ise kardeşlerim, sünnete başlamadan imama uymalı. Kılamadığı ilk sünneti farzdan sonra kılmalı. Cuma'nın ilk sünneti de aynı öğle namazının sünneti gibi değerlendirilmelidir. Farzdan önce kılmadığı yatsının ilk sünnetini farzdan sonra kılmaya herhangi bir engel yoktur. İmama bir rekatın rükûnda yetişen kimse o rekate yetişmiş olur. Yani hocamız rükûda iken onunla beraber bir defa Subhane Rabbiyel Azim diyecek kadar rükûda bulunmuşsa o rekata kişi kardeşimiz yetişmiş demektir. Kendisi rükûya eğilmeden imam rükûdan kalkarsa o rekata yetişmiş olmaz. Namazın bir veya iki rekatini cemaatle kılan cemaate yetişmiş sayılmaz. Ancak cemaatin faziletine nail olur. Namaz kılmak için camiye gelen kimse müezzin ikamete başlamamışsa sünneti camide veya cami dışında istediği yerde kılabilir. Müezzin ikamete başlamak üzere ve imam namaza başladığı sırada sünnete durmak mekruh kabul edilmiştir. Bilhassa safların arasında veya hemen arkasında sünnete durmak hem caminin, cemaatin düzenini boz, bozması açısından hem de farz varken başka bir işle meşgul olma açısından mekruhtur kardeşlerim.
Evet, Cenab-ı Hak elimizden geldiği, gücümüzün yettiği kadar cemaate iştirak ederek namazlarını kılanlardan olabilmeyi, cemaat sevabından mahrum olmadan e, namazları e, hocalarımızın arkasında ifa edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.